Hanımlar, beyler, dostlar ve arkadaşlar, bu ülkenin güzel insanları, güzide insanları, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. YouTube'dan aldığım uyarı yüzünden sadece bu profilimi kullanacağım bu programda. Çünkü geçtiğimiz programda sağ profilimi kullandığım için e, izlerken fenalaşan e, bayanlar olmuş, e, bir takım aileler ve... Hanımlar, beyler, dostlar ve arkadaşlar, bu ülkenin güzel insanları, güzide insanları, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Laf arasına hoş geldiniz. Ben Ahmet Ersan. Siz bana kısaca cicikuş cicikuş ya da babacık babacık diyebilirsiniz eğer isterseniz. Program boyunca bu profilimi kullanacağım. Çünkü geçen programda YouTube'dan uyarı aldım ve e, izleyen hanımlardan aşırı derecede etkilenip yanlış kararlar alanlar olmuş. E, bu nedenle diğer profilimi göstermeme cezasına çarptırıldım. Ee, onun için bu profilimle idare edin. Zira diğeri ölümcül olabiliyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde NASA ve SpaceX ortaklığıyla uzaya bir mekik gönderildi. Ee, uzayda potansiyel e, bir takım konular hakkında çalışma yapacaklar. Uzay madenciliği bunlardan bir tanesi, uzay turizmi bunlardan bir diğeri ve e, bu konuyu açmak mümkün. Ancak e, Türkiye'den bu konuya öyle bir yaklaşım geldi ki e, bunu önce size gösterelim, sonra üzerine konuşalım.
Neyi çözüyor ya? İnsanlığın hangi sorununu çözüyorlar ya?
İleride çözecek, ileride.
Ben karşı çıktığım için söylemiyorum. Hayır, yani neyi çözecek ya? Afrika'daki şu an ekmek bulamadığı için, aş bulamadığı için ölen insanların sorunlarını mı çözecek?
Yok, şu anda çözmez.
Zulümleri mi ortadan kaldıracak? Haksızlıkları mı? Neyi ortadan kaldıracak ya?
Bak şu an için, şu an için haklısın. Şu an için.
Daha fazla hükmetme.
Ya eyvallah ama ama gelecekte tamam da gelecekte bundan yüz yıl sonrayı düşün, beş yüz yıl sonrayı düşün, iki bin yıl sonrayı düşün.
Daha fazla hükmetme, daha fazla zulmetme araçları bunlar yani.
Şimdi bu geleceğe yönelik insan
Ya ben bugünle ilgiliyim canım, beş yüz yıl sonrasını ne yapayım ya?
çabuk geçiyor, merak etme, beş yüz yıl çabuk geçiyor, hepimiz toprak olacağız.
Nereden biliyorsun beş yüz yıl sonrasını?
Teknoloji için, dünya için, insanlık için uzaya yayılmak ya da uzaya doğru yol almak çok önemli bir şey.
Kaç?
Mehmet Bey, yani
Ya bir, bir uzayı talan etmediğimiz kalmıştı. Şimdi orayı da talan edeceğiz.
Orası bitmez herhalde Mehmet Bey.
Orayı da hakimiyetimiz altına alacağız. Yani
Peki acaba Metin Öz...
ben çok çok şey bulmuyorum bunu.
Oysa bizim geleneğimize göre Türk devleti ebed müddettir. Bir yıl sonrası içinde projeksiyonları vardır. yirmi yıl sonrası içinde, beş yüz yıl sonrası içinde, bin yıl sonrası içinde projeksiyonları vardır. Mehmet Metiner'in söylediği kadar zaman almayacak. Bir yirmi yıl sonra, bir otuz yıl sonra eğer biz bu işin gerisinde kaldıysak bedelini çok ağır ödeyeceğiz. Fosil yakıtlar tükendi, tükeniyor.
Gelecek uzayda ve biz bunu yakalamak zorundayız. Peki bu bizi niye ilgilendiriyor? Onu ifade etmek isterim. Uzaya şu mevsimde alakasız kalmak, coğrafi keşiflere alakasız kalan Osmanlı'nın düştüğü hataya düşmektir. Zira biz tarihin gördüğü en muhteşem medeniyeti inşa etmişken Batı yepyeni kaynaklarla zenginleşti. Sonsuz sınırsız bir büyüklüğe ulaştı ve biz yıkıldık, onlar yollarına devam ettiler. Dolayısıyla bugün için bakma imkanı olan herkesin bakış açısı geliştirme hakkı vardır. Her ne kadar aptalca olsa bile. Efendim, bu tip şeylerin karşısında durmak coğrafi keşiflerin dışında kalan Osmanlı'ya benzemektir. Zira dünyanın gördüğü en muhteşem devletlerden birini kuran bizler coğrafi keşifleri ıskaladığımız için o devleti kaybettik. Çünkü o zaman da muhtemelen böyle düşünenler çoğunluktaydı. Dünyada acayip şeyler oluyor başlığıyla bu haberi size vermek isterdim ama ne yazık ki Amerika'da mutat olan hadiselerden bir tanesi. Eğer Amerika'da zenciyseniz ve polisle işiniz varsa çok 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 ama çok dikkatli olmalısınız. Zira en ufak bir hareketinizde sizi vurabilirler. Hatta herhangi bir şey yapmanıza gerek yok, sizi yine de öldürebilirler. Amerika'da zenci olmak çok tehlikeli bir şeydir. Eğer aranızda K P S S'ye girip ilerleyen zamanlarda zenci olarak atanmak isteyenler varsa lütfen bu söylediklerimi unutmasınlar. Zira zenci olmanın bazı avantajları olduğu gibi özellikle erkekler noktasında çeşitli dezavantajları da vardır. Amerika'da yaşıyorsanız bu dezavantajlarla karşılaşma ihtimaliniz oldukça yüksektir. Bir siyahi öldürüldü polis tarafından ve bu toplumsal olaylara neden oldu. Bu olaylar esnasında Amerikan Başkanı Trump sığınağa kaçtı. Bu sığınak olası nükleer saldırılarda ya da savaş hallerinde kullanılmak üzere inşa edilmiştir. Filmlerde de görürsünüz. Beyaz Saray'ın altında Beyaz Saray'ın kendisinden çok daha büyük yerleşkeler vardır. En azından olduğu söylenir. Trump da güvenlik endişesiyle buraya gizli servis tarafından kaçırılmıştır. Gizli servis biliyorsunuz Secret Service, yani tamamen başkanı ve ailesini korumakla görevli bir e, istihbarat teşkilatıdır, bir organizasyondur. Amerika'daki diğer gizli servislerin de üzerinde yer aldığı konuyu bilenler tarafından ifade edilmektedir. Amerikan başkanları için dünyanın her yerinde söylenen bir şey vardır. Dünyanın en güçlü adamı. Çünkü ordusuyla, ekonomisiyle dünyanın jandarmasıdır ve lideridir Amerika. Özgür dünyanın lideri olarak konumlandırır kendisini. Her ne kadar bir sürü eksisi, yanlışı olsa da bilim ve ilmin merkezi olması hasebiyle, dünyadaki en gelişmiş, en önde gelen üniversitelere sahip olması hasebiyle, M I T'ye sahip olması hasebiyle, NASA'ya sahip olması hasebiyle gerçekten de bu söylenenlerde haklılık payı da bulunmaktadır efendim. Zira Roma Amerika'dır. Amerika yeni Roma'dır. Bir önceki Roma bizdik. Bizden sonra dünya liderliği Amerika'ya geçmiştir.
Efendim hepimiz Covid on dokuzla uğraştık, uğraşıyoruz. Ee, Amerika az evvel de söylediğim gibi dünyanın en güçlü devleti ve e, jandarması olmak iddiasında en azından kendisi ve bunu sürdürmeye e, çalışıyor. Bunun için e, milyarlarca, trilyonlarca dolar para harcıyor ve e, dünyanın farklı farklı yerlerini çıkarları gerektirdiği zaman e, işgal ediyor. Fakat e, enteresan bir biçimde bu salgında maske sıkıntısı yaşadılar ve Türkiye imdatlarına koştu.
New York'ta yaşayan birçok sanatçının, birçok yıldızın maske sıkıntısı çektiğini, binlerce liralık mal varlıkları olmasına rağmen bir maskeyi bulamadıklarını oradaki arkadaşlarımız bize ilettiler. Biz de burada Ağrı Belediyesi'nin üretmiş olduğu maskelerden oradaki sanatçılara, belediye başkanına, valiye ve e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Sayın Trump'a e, birer mas birer kutu maske gönder göndereceğiz.
Şimdi ne anlatabilirim bununla ilgili ben? Hollywood starı da olsanız, eğer Amerika'daysanız ve böyle bir kriz ortamı içerisine denk gelirseniz bunu elde etmeye çalışırken vurulma ihtimaliniz çok yüksek. Hangi mevkide olduğunuzun önemi yok. Bu tip felaketler insanları eşitliyor. Ama Türkiye bir âlicenaplık göstererek, ki Türkiye'nin huyudur, Osmanlı bakiyesinde de bunlar vardır. İrlanda'ya gittiğinizde mesela sizi çok severler. Eğer nedenini bilmiyorsanız tarihimizle yeteri kadar ilgilenmiyorsunuz demektir. Zira e, İrlanda'da zor durumdayken Osmanlı oraya e, büyük miktarlarda yardım göndermişlerdir ve e, Kuzey İrlandalılar bunu hala unutmazlar ve e, fırsat buldukça da ifade ederler. Yine e, ecdadın... Hiç alışık olmadığım bir format. Neyse, ilkin günah olmaz. Ne diyordum ben en son? Ecdadın. Ecdadın torunları olmak herhalde bir parça e, böyle bir şey. Geçmişimizi e, Geçmişini bilmeyenler geleceklerini inşa edemezler gibi e, baba cümleler kurmak mümkündür. Ama bu ne kadar anlaşılır, ne kadar anlaşılmaz, bu benim bilebileceğim ya da belirleyebileceğim bir durum değildir. Ama muhakkak ki e, tarihten ibret alınmadığında tarih tekerrür edecektir. Günahıyla, sevabıyla Osmanlı biziz, biz Osmanlıyız. E, Osmanlı'ya girme. Niye giriyorsun ki Osmanlı'ya?
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Türkiye böyle durumlarda dünyanın her yerine, Amerika ile birlikte pek çok yerine yardımlar göndermiştir. Büyük devlet olmanın, büyük devlet geleneğine sahip olmanın gereğini yerine getirmiştir. Bu biraz Batılıları şaşırtan bir durumdur. Çünkü, çünkü neydi atasözü vardı? Çünkü Batı'da, çünkü çünkü Batılılar genelde ilgi duymadıkları eşeklerin önüne ot koymazlar.
No, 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 no. No, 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 no.
Böyle zamanlarda insani hasletlerin Böyle zamanlarda insani hasletlerin, duyarlılıkların ön plana çıkmasına güzel bir örnek sergiledik ülke olarak. Şu anda New York'ta pek çok Hollywood yıldızı Ağrı'dan giden maskeleri kullanıyorlar ve e, Ağrı halkının şahsına, Türk milletine müteşekkirler efendim.
No, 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 no.
Hollywood ünlüleri el ele tutuşarak Ağrı Dağı eteğinde türküsünü söylüyorlar. Ee,
No, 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 no.
<laughs> evet. <clears throat> Buna dair görüntüler elimize ulaştığında sizlerle paylaşacağız efendim. Bugün bizden bu kadar. Yeni yeni programlarda, yeni yeni konularla yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakmanız bizim tercihimizdir efendim. Görüşmek üzere.